Ambulansa bile yol vermiyor adam. Psikopat ya. Adam doktor oluyor, profesör oluyor, karısını dövüyor. Arkandan adam girmiş, öldü mü kaldı mı, aile mi var? Dolmuş niye son saniye sinyal veriyor biliyor musun? Ne olursa olsun kamyoncu suçlu. Ne alakası var? Hendek'te arkamdan kadın girince ya iki topu birbirine vurursan ne olur?
Bir şey olması lazım.
Bizim dorselerin arkasında pilotu istetmeye koyacak kadar bir boşluk var. Bir de çekiciyi. Pilot lastik geniş, sağ taraf çekicinin olur. Benim dorse lastiklerim iyi olmadığı için ikisini de pilot taktım arkaya. Fakat dar olduğu için kirkoyla sıkıştırdık biz o istetmelerimi arkadan. Lastikçi dedi ki ben bunu sokarım dedi. Kirkoyla o şeyi oturtturdu. İz yapmış lastik şaseye ama. Hava yetmiş hava altmış hava vardı. Çok hava yoktu. Gümüler dedik. Hendek'te arkamdan kadın girince tam sağ köşemden girmiş. Sallandığımda zaten altı dedim, yedi dedim, sekiz dedim. Sallandım. La dedim sekizle niye sallandın? altı ile biraz ineydin de dedim. Sonra bırakaydın arabayı deyince araba kerkindi. Kadın bana vurunca arkama tam kadının o cam var ya, kadının yanına gittik biz. Abla geçmiş olsun, öl, ben öldü zannettim.
Bir şey var mı diye.
Kadın tam cam var ya, o cam ön. Benim baba vurunca şurada durmuş. Geri sekmiş taksi, jip. Yani kadını, kadın kımıldayamıyordu arabada. Kadını yan yan çıkardık. Çünkü şöyle yapsa kafayı ileri gelse cam var.
Şoka girmiş arabada.
Kırıklar, jip parça. Bir sene sonra aklıma geldi. Bu kadını dedim o istetme kurtardı. Eğer o istetme olmayaydı karı yirmi santim daha kadın otuz santim daha gireydi kafa patlayacaktı.
Girecek belki. Patlayacak da abi.
Ben o videoyu onun için yaptım. Şimdi adam diyor ki yüz seksenle geleni kurtarmaz, altmıştaki. Kardeşim ben normal seyirden bahsediyorum. Demirden daha az hasar alabilir diyorum. Dediğim bu.
Doğru, mantıklı.
Ben adamı kurtarır, burnu kanama, ben bir şeyin kefili değilim.
Mantıklı abi, bence de öyle yani.
Hani anladın mı? Orada bir böyle esneyecek bir şey olursa.
Esneyecek bir aynen.
Çünkü sen frenli girdiğin zaman arkandaki bin sekiz yüz kiloluk yük seninle beraber diriyor. Ama bir geri gelir şimdi cama vurduğun zaman burnunu, hani böyle A V M'lerden çıkarken adam yanlışlıkla camı fark etmiyor, burnunu vuruyor. Ne yapıyor ilk? Geri çekiliyor.
İrkiliyor.
Burnu kırılsa bile anlık. Niye? Daha çok ama bir geri gelir şimdi cama vurduğun zaman burnunu, hani böyle A V M'lerden çıkarken adam yanlışlıkla camı fark etmiyor, burnunu vuruyor. Ne yapıyor ilk? Geri çekiliyor.
İrkiliyor.
Burnu kırılsa bile anlık. Niye? Daha çok hasar alacağını beyin biliyor. Seni cama burnunu vurduğunda diriyeni gördün mü?
Yok.
Küt deyip şöyle yapanı gördün mü?
Yok abi.
Hemen geri çek. Bunu geri çekmek için ne yapacaksın? Ya arabayı lastik yapacaksın.
Esneyecek bir şey olması lazım.
Ya iki topu birbirine vurursan ne olur? Ama bir geri gelir. Şimdi cama vurduğun zaman burnunu, hani böyle A V M'lerden çıkarken adam yanlışlıkla camı fark etmiyor, burnunu vuruyor. Ne yapıyor ilk?
Geri çekiliyor.
Geçiliyor.
Burnu kırılsa bile anlık. Niye? Daha çok hasar alacağını beyin biliyor. Seni cama burnunu vurduğunda diriyeni gördün mü?
Yok.
Küt deyip şöyle yapanı gördün mü?
Yok abi.
Hemen geri çek. Bunu geri çekmek için ne yapacaksın? Ya arabayı lastik yapacaksın.
Esneyecek bir şey olması lazım.
Ya iki topu birbirine vurursan ne olur? Diyorum adam bana o olmaz, bu olmaz. Mühendisten daha mı iyi biliyorsun? Kahve storiesi ne alaka? Okuyaydın sen de adam olaydın. Ben bunu yaşadım ya.
Anladım abi.
Bu, buradaydı kadının. Arka babam tam cama jip denk gelmiş. Kaputu parçalıyor. Cama geliyor. İstet, eğer sağ istetmeme değil de sola vursa, sol çünkü geniş, rahat duruyor orada lastik. Burada dar. Sağ istetmeme değil de sola vursaydı kadın öldüydü. Dedim ki bu bir yazı. Burada sana bir uyarı var Mehmet. Çünkü ben çok badanajlı çalışıyordum. Aman şuraya gideyim, Roza'ya gideyim, Çayırova'ya ineyim, Şekerpınar, Kartal'da dört ton var.
Ve
Vay sünger yükleyeyim, süngerciye ona yalan buna yalan. Dedim ki sen bir yerde bir şeyler yapıyorsun. Hırs var, borç var, cebimde beş milyar var, ben çubuk kraker yiyorum. Niye? Senet geliyor abi zart diye. Dedim ki bu iş senin başına iş açacak. Sen İstanbul Rabbim dedim. Hemen o ara arka tamponumuzu falan bağladık. Yalandan bir lamba taktık. Ankara. Rabbim dedim. Sen benim rızkımı İstanbul'dan kes dedim. Ne trenle ne taksiyle ne uçakla İstanbul'u daha görmedim.
bitti mi abi? Bitti mi abi? Daha İstanbul olayı bitti.
Bitti.
Kapandı.
Bitti Allah'ım. O korku ne demek biliyor musun sen? Arkandan adam girmiş, öldü mü kaldı mı, aile mi var, minibüs mü? Alemiyon sesleri geliyor. Hastalandım mı ondan sonra?
Ya baksana abi, baksana hala aklından çıkmıyor.
Vallahi bu bu meslek var ya, o kadar anlık hayatın sönebilir.
Hala canlı canlı yaşıyormuşsun gibi.
Anlık. Adam diyor şuradan şuraya gidiyorsun, kaç lira istiyorsun ya? Kamyonla burnunu fabrikadan çıkardığın dakika riskin var. Zaten Türkiye'de de dünyada da ne olursa olsun kamyoncu suçlu. Ne alakası var? Hiçbir kamyoncu bir taksiye zarar vermez bilerek. Psikopatsa ayrı. Adam doktor oluyor, profesör oluyor, karısını dövüyor. Doğru mu? O da psikopat. Ama kaynak işçisi oluyor, kamyoncu oluyor, hanımına çiçek götürüyor. Böyle kamyoncu şimdi taksiden korkuyor. Vururum da başıma bela alır diyor. Git şöyle sağa kör noktadan bir taksiye değil, taksici aynı sene hakim tutuklar ya, onun gibi. Bir yere gidemem. Polis benim arabam çizildi. Ben... Bunu yaşamak ister mi kamyoncu? Empati kurmadığın her işte yaptığın yorum, açıklama yanlıştır. Bak o dolmuşçuyu, kamyoncuyu, işte hangi mesleği eleştiriyorsan o eleştiren adamı bir hafta o mesleğe yapsın, aynı hatanın on katı fazlasını yapacak. Dolmuşçu diyor yolun ortasında duruyor diyor. Sinyal vermeden çıkıyor diyor. Eğer İstanbul'da dolmuşçu sinyal verip çıksın kimse çıkartmaz arkadan. Dolmuşçu niye son saniye sinyal veriyor biliyor musun? Şimdi dolmuşun önünde şu, şu dolmuş, şu önünde adam çıkacaksın ya, sinyal verdin, şu arkandan gelen sana hayatta yol vermez. Daha iftara beklen, sahuru beklen, Bağkur'dan emekli olursun, daha bir kişi frene basar da demez ki. Bu ticari yolcu götürüyor. Ben buna yol vereyim de az bir frene basayım da adam geçsin demez. Onun için İstanbul'da dolmuşçu Anlık hareketler yapıyor.
Abi, abi o ne yazık ki bizim ülkem, bizim ülke genelinde var ya, birbirine yol vermeme gibi bu araçlarda özellikle.
Ticari aracı, ambulans, itfaiye bunu öğrendi millet. Anladık. Bazı hanzolar var. Ambulansa bile yol vermiyor adam.
Abi,
Psikopat ya. Arkandan otobüs geliyor değil mi? Yol ver kardeşim. Niye? Sen bir kişisin. Arkandan gelen de kırk sekiz yolcu var. Yetişmesi gerekiyor. Evde bekleyeni var. Allah korusun kaza olsa daha. Bekle ya. Tamam yol sağ senin, sol benim. Hiçbir şerit kimsenin değildir.
on saniye, on saniye Mehmet abi. on saniye abi.
İki saniye.
on saniye abi, üzerine koyalım on saniye abi.
He, arabadan ineyim adımı.
Ayağını frene koydun. Aya ayağını frene koydun, durdun on saniye hareket et.
O heyecan var ya, aa böyle var ya aynı. Hastalanıyorsun, geri iyileşiyorsun Allah tarafından ha. Eğer o kaza anındaki son pişmanlık, o çaresizlik, o e, Allah'ım diyorsun ya.
Allah kimseye göstermesin abi.
O yüzden kamyoncuya, otobüsçüye, dolmuşçuya, taksiciye saygılı olmak lazım yolda ve biz de küçük arabaları kollayalım. Ben kamyonculara diyorum küçük arabaları idare edin. Bilmiyor onlar. Ne bilsin adam cu diye gidiyor. Hani öyle bir mevzu arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür edeyim mi? Ya bana ne, ne yaparsın? Kapat.